Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İstanbul Beykoz Kırklar Sultan Türbesi'ne geldik. Mahmud Efendi Hazretlerimizin şeyhi Ali Haydar Efendi Hazretleri, benim ne hacetim olsa Kırklar Sultan Hazretlerinin türbesine giderim. Orada Allah'tan isterim, duamı ederim. Daha Fatih'e gelmeden ihtiyacım hasıl olur buyurmuştur. Burada medfun bulunan zat, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sülalesinden bir seyit olduğu, kabrinin manevi bir keşifle Kanuni Sultan Süleyman zamanında Nakşi Şeyhi Kemal Efendi tarafından tespit edildiği, kırklar içinde ilmi ledün sahibi bir kutup olduğu ve Hızır Aleyhisselam ile görüştüğü rivayet edilmektedir. İnsanların kalbinden geçen düşünceleri bilme gibi keramete sahip olduğu hususu yaygındır. Maneviyatı yüksek, müthiş feyizli bir yer. Huzur dolu bir mekan, içerisi çok sakin. Böyle büyük velilerin kabirlerini ziyaret ederken edebe riayet etmek gerekiyor. Yüksek sesle konuşmamak, ilgi dağıtacak hareketler yapmamak lazım. Herkesin gidip nasiplenmesi duasıyla.
Evliya Allah'tan bir Resulullah'ı gördü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sordu, dedi ya Resulallah, amellerin en üstünü nedir? Buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cülûsüke beyne yedey veliyyin min evliyâillâhi teâlâ. Velev kadra halbişâti. Bir süt sağımı kadar az da olsa evliyadan bir velinin yanında, önünde oturman. Bundan üstün amel yok. O zaman sordu, hayyen ev meyiten, ölü diri fark eder mi? Buyurdu, sevam kâne hayyen ev meyiten. Ölü diri fark etmez. Ha kabrine gittin oturdun, ha sağ olanını buldun oturdun. Evet, ifade etmek lazım.